Evet, şimdi biz köye yerleştik. Tabii her şeyi çok iyi bildiğimiz için yerleşmedik. Öğrenmek için aynı zamanda bir şeylere yerleştik ve ilk ocağa odun ateşinde bir şeyler yapmaya başladığımda ben bazı bilgileri bilmiyordum. Mesela odun ateşine koymadan önce pirille şu dışlarını sıvarsanız bu is olmazmış. Bunları falan sonradan öğrendim. Peki kurban mı edeceğim tencerelerimi bu ise? Şu dışarıda bir de şeyimiz vardı, bakın semaverimiz. Bu da kapkaraydı.
Neden is oldu?
Neden is oldu? Dumandan. Yer ocağında yapıyorduk işte.
Oldu. Ha.
Dışarıda duruyordu. Bunlar dışarıda kullandığımız şeyler, tencereler. Ama ben yine bu pis görüntüden rahatsız oldum. Biliyorsunuz kadınlar kimyasala başvurmadan önce hemen ne yapar? Bir limon çözümü, karbonat çözümü aklımıza gelir. Ben de onu deneyeyim dedim. Bakın bu kapkaraydı her yeri. Aynı şekilde semaver de öyle. Şunlar bir tam limon. Gördüğünüz gibi gitti. Şimdi diğerlerini de size de göstereyim istedim ben. Tabii bir de şu da temiz bir süngerdi. Bu da olduğum için şu an bu halde. Aslında telle ya da tülle daha iyi olur da ben şu an bulamadım onu. Süngerle artık. İdare edeceğim. Bakın burası aynı kapkaraydı.
Tel fırça var. Ha, çizer mi?
Çizebilir. Şimdi güzelce yediriyoruz. Ben bu limon ve sirkenin zaten temizleme gücüne aşığım.
Limon, sirke, karbonat.
Karbonatla etkileşiminde zaten. Şimdi güzelce yedirdik mi? Şimdi süngerin o sert kısmıyla bakar mısın?
Wow, ayna gibi oldu.
Yani hani bu bir ovmayla geçer de diyenler olabilir ama bu denli geçmiyor. Yine iz kalıyor. Normal tel süngerle ovunca. Bu limon gerçekten şahane bir etki yaptı ya. Bakar mısın? İnanmaya inanmaya denedim ben aslında da. Mesela burası da kapkaraydı şuralar olduğu gibi. Bunu sürdüm, aktı yani resmen. Ama tabii yandaki gibi etkili değil üstlerde. Ya da ben gücüm yetmedi. Elim dondu çünkü.
Tabii ellerinizi şu görüntüye hazır olmanız lazım. Yani tiki canlar bunu herhalde yapmaya yanaşmaz pek. Atarım tencereyi daha iyi derler herhalde, değil mi?
Tabii.
Aman tırnaklarım kırılır. <laughs> Ellerim kurur, limon elimi kurutur diyorsanız hiç bu işe yanaşmayın.
Tencereleri bize gönderin.
Tencereleri bize gönderin. Parlatalım. Kalaycı mı olsam? <laughs> Ben neden zevk alıyorum şu işlerden, saçma sapan işlerden? <laughs> Acaba? Niye ben böyle saçma sapan işleri çok seviyorum?
Hayatım yeniden kararacak ama yani bence de
Kararsın valla. Ben yine yaparım. Pis pis görünmesin.
bu sefer yanlarına pirinç sürelim.
Evet, yapmadan önce priz sürelim. Mesela şu yer ocağında kullandığım çaydanlığı da yapalım. Ki o korkmaz çaydanlığım karalıktan kurtarılsın. Bu süngerle sonra yediğimiz şeylerin bulaşıklarını yıkayacağım. Her türlü temizliğimde bu süngeri kullanacağım. <laughs> İyi hale bak. Şaka tabii ki.
Annelerimiz gençken bir de tabii ninelerimiz hayatları boyunca külle çamaşır yıkamışlar, değil mi?
Evet ya. Ya işte bir şey biliyorlar da. Biz gençler bazen kabul etmesek de ay biz daha çok biliyoruz onlar ne biliyor ki desek de
Bunlar ekmek yapıyor mis gibi.
onların tabii ki bilgisi tartışılmaz. Baksana Atiye kapkaraydı ya. İnşallah yansımıyorum.
Sonuç gerçekten çok iyi.
Bunu yıkayalım şöyle. Ay. Limonun kilosu ne kadar? Acaba. Bakın şöyle mesela şurayı limonlamadım. Elimle ovuyorum.
Gitmiyor.
Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ama şimdi limonluyorum ve mucizeye bakın. <laughs> Çok sevindim. Çok sevindim. <laughs> Aşırı sevindim. Bakın. Sadosil bunun adı. Sadosil.
Bir şey daha öğrendik.
Ay çok şükür, çok seviyorum öğrenmeyi.
Acaba bilen var mıdır köyde bunu? Vardır değil mi? Yaşlılar biliyordur herhalde.
Bilmezler mi canım? Onlar kurt gibi kurt.
Pekmez yapmayı bilmeyenler var köyde.
Gerçi biz çam kozalağı şurubu yapıyoruz. Köyde pek bilmiyorlar.
Evet. Servetin içinde yaşıyormuşuz diyorlar. Ya bence var ya sonuç. Çok iyi oldu bir harcı. Buna devam edeceğim. Bakalım bir de semoşumuza. Bu semoş da kapkaraydı tabii. Şöyle sürelim. Şuralar falan kapkaraydı yani. Her yeri. Hatırlıyor musun?
Gerçekten iyi akıl ettin ya.
Boşa mı kürek sallıyorum şu an?
Hayatım ben is olursam, kararırsam bana da limon sür.
Her türlü süreriz. Hı. Gönlümüz kararmasın.
Oo.
<laughs>
Kalanları limon halleder.
Evet, kalanları limon. Allah gönül karalığı vermesin. Bakar mısın ya? Elim tabii dondu bayağı. Bayağı acıdı da.
Yeter, yeter artık yeter.
Yapacağım. Tencere tertemiz olacak.
Yok, kayıt yeter, sen elin daha fazla donmadan zaten kararacak.
Kayıt yeter. Evet.
Bu bilgiyi verelim dedik. Biz bunu öğrendik, heyecanlandık.
Biliyorsunuzdur muhakkak ama biz evet, şehirden gelen masum köylüler olarak.
Sizle paylaşmak istedik sadece.
Ama siz de böyle bildiğiniz pratik bilgiler varsa temizlikle ilgili, mutfakla ilgili ne olur bizimle paylaşın. Öğrenmeyi çok seviyoruz biz.
Bol limonlu günler.
Evet.